Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir Clash of Clans videosu ile birlikte sizlerleyim. Nasılsınız, iyisinizdir inşallah. Bizler çok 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 iyi izliyoruz. Şimdi yine bu namussuz mu namussuz, hain mi hain köyümüzde dokuz belediye binamızda dört tane inşaatçımız ne yazık ki boşa çıkmış. Biz bunların hak, ben bunların hakkından gelemiyorum arkadaşlar. Ciddi anlamda hakkından gelemiyorum. Kara büyü fabrikasını basacağım abi. bir milyon iki yüz. Bastım gitti. Arkasından kara iksir sondası, kara iksir deposu ve iksirle başka. Şurada bir iksirle kara iksir deposunu da basıyorum üç yüz bine. Basacağım abi ya, yeter, ben ben yoruldum artık bunlara harcanmaktan ya. kırk iki bine okçu kraliçe basamıyorum. kırk yedi bine barbar basamıyorum. Yeni altın madeni yüz elli bin demiş. Altın deposu üç yüz demiş. Şurada bin yedi yüz elliye hava savunması var. İki tane bir şey bassak böyle bin, bin değil de bin bin olsa tamam, bin bin olsa top basarız. bin bin olsa top basarız. bin bin olsun. Bir tane bastık. dokuz yüz seksen yedi kaldı. dokuz yüz seksen yediye karşılık bir savaş yaparak biz bu işi tamamlarız arkadaşlar. Hemen bir milyon daha hemen tamamlayalım. Arkasından topu, topu da verelim ve dolduralım. Hemen dört yüz otuz dokuz. Çok kötü bir şey değil. Hemen bir iki şuraya da abi. Tamam. Bir de şuraya abi. İki tane daha kalmış. Bir de şöyle gelse. Yanlış yere gittim be dostum. Neyse, yapacak bir şey yok. Hakkımızı hayırlısı diyor ve işe koyuluyoruz arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Şurada bir iki onları bir öldürsün. Onu da bir öldürsün abi. Tamam. Oradan Pekka'lar daha başka bir yere gitmez. Şuradan da iki tane daha attık mı? Şöyle bir, şöyle iki. Şimdi gerisi, geri kalan iş Valkyrie'lerde abi. Valkyrie'ler hızlı bir şekilde ilerlemesi lazım. Ah, Valkyrie'ler çıktı. Çıkmayaydı iyiydi. Kötü oldu. Şurada bir Valkyrie'yi daha basacağız abi. Arkasından şöyle ve Pekka, Pekka'yı diyorum ya. Barbarla şeyi de yolladık. Şurada okçuları dağıtmam lazım. Okçuları dağıtmadan önce de şurada bir iyileştirme kullanmak istiyorum. İyileştirmeyi kullandıktan sonra bu ne kadar kötü bir görüntü ya. Yemin ediyorum kötülüğün üstüne bu kadar yani yapılabilir.
Şurada başka bir şey kullanacak mıyız? Abi bir, daha, bir sefer daha iyileştirme atayım. Bir de zehir atayım şuranın üstüne. Bir şeye faydası olsun. Arkadaşlar öyle boş boş olmaz. Ben dokuz belediye binası <laughs> savaşı yapmayı çok seviyorum bu arada ya. Çok basit oluyor ya. Ama eskiden ne kadar çok zorlanıyorduk ya. Ciddi anlamda bakın. Şey yapmıyorum. Cidden çok zorlanıyorduk. Bu kadar kolay değildi. Oo, ne bitirdik? Ne bitirdik? Sezon mücadelelerinde beş bin puan kazan. Görmüş geçirmiş. Helal olsun bize. Görmüş geçirmişiz. elli taş verdi. Güzel. Buradan gelelim. Eğit diyelim, eğit diyelim. Şimdi bir milyon dört yüz yirmi dokuz bin yapmışız. Burada bir milyon iki yüze Büyücü Kulesi bir daha bastık. Büyücü Kulemizi bu sefer bitirdim abi. Değil mi? beş, altı. Oo, yedide bitiyor. Bir sefer <laughs> daha basacağız. Büyücü Kulesi'nin hakkından gelemiyoruz. Araştırmada da boşa çıkmışız. Araştırmayı da hemen dolduralım. Neyle dolduralım burada? üç milyon, bir buçuk milyon iyileştirme. İyileştirmeyi de hallettik mi? Of, mükemmelsin. Burası tamam. Gelelim köy binası on beş arkadaşlar. Dolu dolu içeriklerle yine sizlerleyim. Dolu dolu içeriklerle. Köy binası on beşte bir tane inşaatçımız yine her zamanki gibi boşa çıkmış ve üç gün var. Bir tane daha inşaatçımızın boşa çıkmasına. Biz bu nedenle ne yapacağız? Duvar basacağız arkadaşlar. Ve on yedi bin, on yedi bin sekiz yüz var. Ama bir savaş daha yapalım sizlerle. Bir savaş daha yapalım. Ona göre hem paramıza göre basarız. Basacağımızı ne basacağız ben de bilmiyorum. Ordu kampı bassak aslında yeridir ya. Cidden ordu kampı basalım. on beş bin iki yüz mü istiyordu? Yanlış hatırlamıyorsam on beş bin iki yüz istiyordu ya. Tamam, on beş bin iki yüze şey basalım. Ordu kampı basalım. Ordu kampı basmadan altınımız böyle durmasın abi. Altın bu kadar durmasın. Şurayı da toplayalım. Ee, şey basamıyoruz. İksirle alakalı hiçbir şey basamıyoruz. Bir gün ooo, şeyimiz de boşa çıkmış. Hayvanlarımız. Bunu da yediye mi basalım? Yoksa şeyi mi çoğaltalım? Hayvanlara mı basalım? on beş milyon sekiz yüze. Hangisini yapsak ya? Şu an keşke canlı yayında olsak da şu şeyi görsek. Bu neymiş? Buzul morsu. Arkadaş ya. Çok kötü denk geldi ya. Elektro, baykuş, Lasi. Ee, biz baykuşu mu bitirsek? Yoksa anka kuşunu mu açak, açsak? <laughs> Hadi bakalım. Neyse. yüz altmış sekiz bine bunu verdim abi. yediye gitsin o. Hiç önemli değil. Şimdi bir tane buradan altın, e, basıyorum abi. Bir tane bastım. on bir milyon kaldı. E, bir tane daha basacağım. altı milyon dört yüze. Bir tane daha bastım. beş milyon kaldı.
beş milyon altı yüz istiyor. beş milyon altı yüz içinde bir sefer daha tur yapalım. Öyle basalım. Şimdi güzel mi güzel. Alabileceğimiz mi alamayacağımız <laughs> bir köy denk geldi. Bir bakalım tadına. Nasıl yenir nasıl yenmez bu köy. Bakalım yine yiyebiliyorsak biz bu köyü yiyelim abi. Yiyemiyorsak hayaletlerle bir oturalım. Nereye oturacaksak. Hadi bakalım. Şimdi şuradan da arabamızı gönderdik. Bunu karaya aldık. Biraz oraları bir açsa şöyle ilerlesek çok güzel olur ama ilerlemiyor arkadaş. Şöyle bir, iki attık ve verdik. Burayı da verdik. Bunu da verdik. Barbar'ı da verdik abi. Şimdi içeriye girsinler. İçeriye şanslılarsa içeriye girersiniz abi. Şanslıysanız içeriye girin lan. Şanslıysanız içeriye girin. Hadi bakalım. İçeriye girdi. Arkasından biz şuraya, şuraya, şöyle, şöyle tekrardan birer hayalet attık. Ve dedenin özelliğini açtık. Buraya bir tane dondurma. Arkasından şuraya bir öfke daha. Şöyle bir dondurma, bir dondurma da buraya arkadaşlar. Şampiyonun özelliği kullanıldı. Şöyle de hayaletlere attım. Şurada bir ve şöyle iki. Tekrardan iki tane, ikişer daha hayalet yolladım. Şurada dört. Buna verdik. Barbar'ın özelliğini kullandım. Nerede bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok Barbar. Şurada bir tane daha koruyucuya. Bir tane daha. Gitti abi. Güzel bir üçlük geliyor mu? Güzel bir üçlük nereye kullanabiliriz? Şurada tekli cehennem gördüm. Oraya giderse çok güzel olur. Tekli cehenneme gitmeyecek büyük ihtimal. Güzel bir üçlük aldığımızı düşünüyorum. Kraliçe... Aa, nasıl aldın ya? Helal olsun valla. Ve yüzde yüz arkadaşlar. Güzel bir savaştı bence. Köy ezikti demeyin abi. Tamam işte bu kadar. Bu kadar ya. <laughs> Zorlamanın anlamı yok. Bu kadar oluyor. Tamam. Bunu da tamamladık. altı bin üç yüz on yedi. Bir tane duvar basacaktık biz buradan arkadaşlar. Bir tane duvarımızda böyle bir basalım. beş milyon altı yüz verdik. Bu da tamam. Ve ordu kampının sonuncusunu da veriyoruz. Ve ordu kampı işimiz bitiyor abi. Bundan kurtuluyoruz. Ordu kampını on iki gün on dokuz saate fırlatıyoruz. Ve hayırlı uğurlu olsun. Bunu da fırlattım abi. Hiçbir sıkıntımız yok. iki yüz otuz altı levele çok az kaldı bu arada. Ve üç gün sonra, üç gün on altı saat sonra tekrardan bir inşaatçım boşa çıkıyor. Başka burada yapmamız gereken bir şey yok. Kalmadı.
Bakın hiç hatırlatmadım. Hatırlatmayı da pek seven bir insan değilim. Videoyu sonuna kadar izlediyseniz beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı arkadaşlar unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.